Depremin 5. gün akşam Anadolu Gençlik Derneği Eskişehir Şubemizde yine hummalı bir çalışma var. Bir yardım kamyonunu daha dolduruyoruz. Bir tırımızı şu an doldurup yola çıkartacağız. Saat 23.30. 23.30 Anadolu Gençlik Derneği Can Suyu yardımlaşmasıyla beraber şubemizin düzenlemiş olduğu bu kampanyada inşallah yine yardım sahiplerine ulaştırılmak üzere bir tır yola çıkacak. Şu an saat gece 23.30, depremin 5. günü, ağırlıklı battaniye, gıda malzemesi, su, tüp ve ısıtıcı ağırlıklı inşallah bir saate kadar yola çıkmış olacak. Tüm kardeşlerimiz hummalı bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Depremin 5. günü akşam saat 23.30 Anadolu Gençlik Derneği Eskişehir Şubemizde hummalı bir çalışma devam ediyor. İnşallah tırımız birazdan yola çıkmış olacak. Tüm Eskişehirli hemşehrilerimize, duyarlı insanlara teşekkür ediyoruz. Herkesten Allah razı olsun.